Telefonun nesi vardı bana anlatır mısın abi?
WiFi problemi var, çekmiyor. Ekranda bir çizik oluştu. Sanırım ekranda problem var ve bir ekran kalkmaya başladı. Bu kadar.
Tamam.
Sana güvendik. İnternete geldik.
Cihazımız iPhone X abi.
Aynen.
Ekranda çizgi oluştu. Zaten bu değiştirmemiz için yeterli. Burası kalkmış, çıtadan ayrılmış ama. Wi-Fi'yi de abi açıyoruz. Wi-Fi'yi girdiğimiz halde yukarıya işaret gelmiyor. Wi-Fi'ye de bağlanmıyor. Tamam mıdır abi?
Tamamdır.
Kardeşimiz nereden gelmiş?
Sen de.
Endişe etme, hallederiz abi.
Eyvallah. Sağ ol.
Abim telefonunu yapamadık maalesef. Tamir mantığına uymadığı için Wi-Fi kendi entegresinden çıktı.
Aynen öyle.
Bunların da Wi-Fi tamiri işlemciye de kayarsa telefonun fiyatı kadar ediyor. Bir de ekranı da kırık zaten.
Ekranda çözüm vardı ama tabii Wi-Fi yapamadık.
Evet, tamirin mantığının dışına çıktığı için anlaştık, vazgeçtik yapmaktan.
Sağlık olsun.
Yeni telefon alacağız.
Aynen öyle. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Üzüldük ama yapacak bir şey yok abi. Bu da böyle olsun.
Eline sağlık.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.